Merhaba arkadaşlar. Orta Çağ ve Yeni Çağ Türk Devletleri Tarihi dersine Anadolu'da ilk Türk Beylikleri konusuyla başlayacağız. Bu programda Doğu Anadolu'da kurulan ilk Türk Beyliklerinin rolünü, Malazgirt Savaşı'nın önemini ve bu beyliklerin miraslarını ele alacağız. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasıyla Anadolu'nun doğusunda Türkmen beylikleri ortaya çıkmıştır. Erzurum ve çevresinde Saltuklular, Erzincan civarında Mengücükler, Yeşilırmak Havzası'nda Danişmentliler, Van Gölü civarında Sökmenliler, Mardin'de Artuklular kurulmuştur. Bu beyliklerin hemen her biri bulundukları bölgenin Türkleştirilmesinde önemli katkılar vermişlerdir. Bu beylikler kuruluşlarını Selçuklulara borçlu olsalar da dayandıkları temel Oğuz Türkleridir. Bu beyliklerin kuruldukları coğrafya oldukça dağlıktır ve tarımdan ziyade hayvancılığa elverişlidir. Zaman içinde çeşitli etnik gruplar veya siyasi yapılar bu bölge üzerinde etkinliklerini göstermeye çalışmışlardır. on birinci yüzyılda Türk akınları ile beraber Sivas ve Malatya'ya kadar uzanan bir Türk nüfusu ortaya çıkmıştır. Her ne kadar Büyük Selçuklu hükümdarları güçlü oldukları dönemde Anadolu'daki beyliklerin kontrollerini sağlamış olsalar da güçten düştükten sonra bağımsızlık eğilimleri güçlenmiştir. Ancak on ikinci asrın sonunda ortaya çıkan konjonktürde Büyük Selçukluların tarih sahnesinden çekilmesi, Gürcülerin artan saldırıları ve Eyyubi tehdidi beyliklerin yaşama şansını azaltmıştır. Bu ortamda Doğu Anadolu Türkmen beylikleri tercihlerini Anadolu'yu batıdan doğuya birleştirerek tek bir Türk devleti olma mücadelesi veren Türkiye Selçukluları lehine kullandılar ve bütün kültürel, etnik ve sosyal miraslarını onlara devrettiler. Beylikleri ele almaya Artuklularla başlayalım. bin altmış üç yılında Sultan Alparslan'ın hizmetine giren Artuk, Malazgirt'ten sonra Bizans'a karşı başarıyla mücadele etmiştir. Diğer bazı bölgelere yönelik seferlerde de görev alan Artuk'un daha sonra Melikşah'la arası açılmış ve Suriye Meliki Tutuş'un hizmetine girmiştir. Ölümünden sonra ise idareyi oğullarından Sökmen ve İlgazi ele almıştır. Devlet, hanedanın ortak malı olarak görüldüğünden merkeziyetçi bir hükümet kurulamamıştır. Divanlar yürütmede kullanılmış ve halkın sorunları karşılanmaya çalışılmıştır. Ticaret, kentleşme ve ilim alanlarında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ayrıca ünlü fizikçi Ebul İz bu dönemde yaşamıştır. Artuklular üç kol halinde yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Hasankeyf Artukluları Sökmen Bey tarafından kurulmuş ve bin yüz iki bin iki yüz otuz iki yılları arasında hüküm sürmüştür.
Eyyubiler tarafından yıkılmışlardır. Harput Artukluları bin yüz seksen beş yılında kurulmuştur. Haçlılarla ve Moğollarla mücadele etmişlerdir. Alaaddin Keykubat tarafından bin iki yüz otuz dört yılında beyliğe son verilmiştir. Mardin Artukluları ise bin yüz altıda İlgazi tarafından kurulmuştur. Birçok devletle mücadeleye girmişlerdir ve bin dört yüz dokuzda Karakoyunlulara teslim olmuşlardır. Danişmentliler Beyliği ise bin yetmiş bir bin yüz yetmiş sekiz yılları arasında Sivas ve civarında hüküm sürmüştür. Danişment Gazi tarafından kurulan beylik, Haçlılarla da başarıyla mücadele etmiştir. Bir dönem Anadolu Selçuklularından da güçlü bir hal alan beylik, Kılıç Arslan tarafından tamamen ortadan kaldırılmıştır. Erzincan ve civarında kurulan Mengücükler Beyliği ise Mengücük Gazi tarafından kurulmuştur. Kurucu Mengücük Gazi'nin Alparslan'ın en önemli komutanlarından olduğunu belirtmeliyiz. Bizanslılar ve Danışmentlilerle ilişki kurmuşlardır. İkinci hükümdardan sonra devlet iki kola ayrılmış ve zayıflamıştır. Bu kollar Erzincan Mengücekleri ve Divriği Mengücükleridir. Ebul Kasım Saltuk tarafından Erzurum merkezli olarak kurulan Saltuklular Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Saltukluların döneminde Anadolu'da Selçuklu ve Eyyubi etkisi oldukça fazlaydı. Selçuklular bin iki yüz iki yılında Gürcülere karşı sefere çıkmış, bu seferde Sartuklulardan da yardım istemiştir. Beklenen destek verilmeyince Saltuklu hükümdarı tutuklanarak devlete son verilmiştir. Saltuklular devrinde mimari, sanat ve kültür alanında önemli atım, atılımların da olduğunu söylemeliyiz. Kale Camii, Tepsi Minare, Ulu Cami, Üç Kümbetler, Mama Hatun Kervansarayı bu dönemde yapılan önemli eserlerdendir. Recep bin Karaca, Muhammed bin Hüseyin, Dariri ve Tabip Ekmelettin gibi üstadlar da bu dönemde yetişmiştir. Sökmenliler bin yüz bin iki yüz yedi yılları arasında yaşamış Ahlat merkezli bir beyliktir. Hem Türk beylikleriyle hem de Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Son olarak Alaaddin Keykubat tarafından Selçuklu hakimiyetine girmişlerdir. Sanat ve mimaride çok ileri gitmişlerdir. Divriği Ulu Camii, Konya Alaaddin Camii gibi eserlerin yapımında Sökmenliler Beyliği'nde ustalar ve mimarlar yer almıştır. İnaloğulları ise bin doksan sekiz bin yüz seksen üç yılları arasında Diyarbakır merkezli olarak hüküm sürmüşlerdir. Selçuklu'ya, Sökmenlilere, Artuklulara sırayla bağlı olmuştur. Selahaddin Eyyubi tarafından son verilmiştir. Devrin dikkat çeken simaları arasında Şeyh Mübarek, İbnül Ezrak, Ez-Zahid, Kadı Bahaüddin, Ebu Tahir, Cemalüddevle ve bir milyon cilt kitabın sahibi olan Bahaüddevle bin Nisan'ı sayabiliriz.
Ele alacağımız son beylik olan Dilmaçoğulları ise Dilmaçoğlu Mehmet Bey tarafından Bitlis civarında kurulmuştur. Çeşitli ittifaklar ve mücadelelerden sonra Sökmenliler son vermiştir. Değerli arkadaşlar, Orta Çağ ve Yeni Çağ Türk Devletleri Tarihi dersi kapsamında Anadolu'da ilk Türk Beylikleri konusunu değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda Anadolu Beylikleri konusunu inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.